Murat Bey, beyazların içerisinde gördük. Adeta beyaz atlı bir prens gibi diyelim. Birazdan da sahne alacaksınız. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, yaz biraz daha hani serinleyelim diye beyaz giyiniyoruz. Sevdim bu renkleri bu sezon. Krem renkleri, açık renkler.
Şeyde girmeden olmaz tabii ki de dijital platformda inanılmaz derecede beğenildi diziniz Zeytin Ağacı. Konuyla ilgili neler söyleyeceksiniz? Hayranlarınız gerçekten oyunculuğunuzu çok beğendi. Sadece hayranlarınız değil tabii ki de yönetim aşaması da yönetmenler de o çevrede. Neler söyleyeceksiniz konuyla ilgili?
Yani öncelikle ben senaristimize, ardından yönetmenimize, ardından bana inanan yapımcı sevgili Onur Güven Atam'a teşekkür ediyorum. Burcu'ya teşekkür ediyorum, yönetmenimiz ve Duran Evren Şit senaristimiz. Bana inandıkları için hepsine çok teşekkür ediyorum. Çünkü gerçekten çok önemli bir kadroyla çok güzel bir işin altından hakkıyla kalktığımızı düşünüyorum hep birlikte.
Tuğba Büyüküstün partnerliği de çok beğenildi ama bir sahne vardı tabii ki de çok konuşuldu. O sahneyle ilgili düşüncelerinizi alabilir miyiz?
O sahneyle ilgili bir düşüncem yok. O bütününde baktığınız zaman bir şey ifade eden bir sahne olduğu için geneline bakıp bir değerlendirme yapmak çok daha doğru olacaktır.
Şimdi de yeni bir proje geliyor. Burcu Özberk'le birlikte bir filmde yer alacaksınız. O filmle ilgili, karakterinizle ilgili birazcık bahseder misiniz?
O bir tüyo vermek olur, onu şu an veremem ama Burcu benim çok sevdiğim bir arkadaşım, çok da kıymetli bir oyuncu. Onunla bu projede yer almak beni çok mutlu etti açıkçası. Gerçekten çok güzel, eğlenceli bir senaryo. İzlediğinizde sizin de çok seveceğinize, seyircilerin de çok seveceğine inanıyorum.
Paylaşım yaptığınız Ezgi olayla ilgili, Mustafa Aksakallı ile ilgili hatta bir etiket oldu. <laughs> Esprili bir paylaşım.
<laughs> Kendi kendimi yaktım ya. <laughs> Ben etiketledim tabii ama orada dikkat etmedim ama kalbimin üstündeymiş galiba Mustafa'nın adı. Ezgi hemen gerekeni yaptı.
Sosyal medyada bir hikaye paylaştınız, aslında bir destek metni. Bu sosyal medyadaki son paylaştığınız hikayeyle ilgili ne söylemek istersiniz?
Hangi hikaye?
En son bir post paylaştınız, destek amaçlı.
Evet, destek amaçlı bir paylaşım yaptım tabii ki. Gülşen'den bahsediyorsun. Evet, yani hepimizi çok üzen bir mevzu. Gülşen'in bunu hak etmediğini düşünüyorum.